Türkiye, Kuzey Irak'ta PKK'ya ait terör hedeflerini vuruyor. Yankısı CHP'den geliyor.
Bekir Bozdağ açıklamış. Her an Kandil'e girebiliriz diye. Bu şu demek, seçimi kazanamıyoruz. Bizim bir istismara daha ihtiyacımız var. Biz orduyu, Mehmetçiği öne sürüp oradan bir seçim kazanmak için bir şey daha bulur muyuz diye bakacaksınız.
CHP'li Özgür Özel işi daha da ileri götürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dağları, taşları bombaladığını iddia ediyor. Tıpkı yıllar önce terör örgütü PKK'nın propaganda yayınlarında olduğu gibi.
Herkes biliyor ki Kandil'de PKK unsurları kalmamıştır. Ama seçimden ümidi kalmayanlar Kandil'e gitmeyi, Kandil'e bayrak dikmeyi, Kandil'in PKK'nın boşalttığı Kandil'in dağlarını F-16'larla vurup buradan seçimde bir güç elde etmeyi düşünmektedirler.
Özgür Özel, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyinde uzun süredir sürdürdüğü operasyonu küçümsüyor. Arazinin zaten boş olduğunu iddia ediyor. Peki madem Kandil boşaltıldı, Hakurk ve çevresindeki terör kamplarında terörist yok, Mehmetçik nasıl şehit oluyor?
Kimse de Mehmetçiği 24 Nisan seçim hesaplarına alet etmeye çalışmasın.
Üstelik CHP'li Özel, Türkiye'nin 15 Temmuz sonrası yeni güvenlik anlayışıyla terörü ininde vurduğunu da unutmuş gibi. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı Harekatı'nı görmezden gelip Kandil operasyonu neden seçimden önce yapılıyor diye soruyor.
Son 16 günde Kandil'e girme hesapları askeri milli menfaatleri değil, sadece ve sadece siyasi menfaatleri ifade etmektedir.
Terör örgütü PKK'nın siyasi kanadı HDP ile dirsek temasında bulunan Selahattin Demirtaş için özgürlük peşinde koşan CHP belli ki Kandil operasyonundan da rahatsız olmuş.